Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan A dört yüz M nakliye uçaklarının retrofit işlemlerine ASFAT ana yükleniciliğinde devam ediyor. ASFAT ile Airbus arasında imzalanan sözleşme kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri envanterindeki ilk A dört yüz M uçağının retrofit işlemleri Temmuz iki bin yirmi bir'de tamamlanmış ve teslim edilmişti. Askeri Fabrika ve Tersane İşletme Anonim Şirketi'nin Twitter hesabından yapılan paylaşımda ikinci A dört yüz M uçağının teslimi ile ilgili olarak, ASFAT olarak Kayseri'de konuşlu Fasbat Retrofit Merkezimizde retrofiti yapılan ikinci A dört yüz M uçağını da Hava Kuvvetleri Komutanlığımıza zamanında teslim ettik. Vatanımıza ve milletimize hayırlı olsun ifadelerine yer verildi. A dört yüz M projesi kapsamında, A dört yüz M retrofit faaliyetleri İspanya dışında bir ilk olarak, iki N C İ Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü Kayseri'de yapılmaktadır. Önümüzdeki süreçte yedi adet A dört yüz M nakliye uçağının daha retrofit işlemlerinin bu tesiste yapılması planlanıyor. Bu proje ile dünyadaki onaylı A dört yüz M bakım, onarım ve retrofit merkezlerinin dördüncü ülkesi Türkiye oldu. Hem Türk Hava Kuvvetleri bağlısı A dört yüz M uçaklarının retrofit işlemleri için yurt dışına gönderilmesine gerek kalmadı hem de diğer ülkelere ait A dört yüz M uçaklarının retrofit ve bakım işlemleri için Kayseri'ye getirilmesi imkanı elde edildi.